Peki Talha günaydın, nasılsın, iyi misin?
Günaydın, teşekkürler, iyiyim. Sen de iyisin.
Şimdi <laughs> sağ olasın. Ben iyi değilim ama iyi diyelim. Yani biraz hafif bir rahatsızlığımız var ama hiç sorun değil. Şimdi sevgili Talha, şimdi sen yıllardır vaktin olduğunca biz seni davet ediyoruz. Sen de bizi kırmıyorsun, geliyorsun burada dinleyicilerimizi ve izleyicilerimizi bilgilendiriyorsun. Bugüne kadar söylediğin her şey önümüzdeki sene o şu olacak dediğin şey o sene geliyor böyle tık böyle hani ne diyorlar dama taşı gibi yerine oturdular. Şimdi değişiklikler hep oluyor, vatandaşlarımızın üstündeki bu korkular ama bazen de çelişkili durumlar, açıklamalar geliyor. Yani yetkililer öyle bir durumlar açıklıyorlar ki şimdi insanlar ya biz ne yapacağız diyorlar. Hem bir taraftan şunu yapın diyorlar, onu yapıyoruz, öbür taraftan böyle diyorlar. Bu otomatik bilgi paylaşım mesela. Onun hakkında zamanında sen dedin ki bakmayın onlar söyleyemezler ama bunu mecbur gelecek, günü geldiğinde paylaşacaklar dedin. Ve günü geldi paylaşmaya başladılar. Neler oluyor?
Evet. Sonunda açıklama geldi. Beklediğimiz açıklama. O da Gelir İdaresi Başkan Yardımcısından geldi. Şimdi şunu görüyorum ben. Olumlu konuları en yüksek mertebeden dile getiriliyor ama olumsuz açıklamaları böyle işte başkan yardımcısı vesaire oluyor. Ondan önce Mayıs ayında Maliye Bakanı açıklama yapmıştı ve demişti ki bugüne kadar hiç kimsenin verisi verilmedi ve hiçbir vatandaşımız bu konuda mağdur olmayacak diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı şöyle bir açıklama yaptı ve dedi ki işte bilgiler aktarılmaya başlandı. Şeffaf bir ülke olmak için bu paylaşımı yapmak zorundaydık. Sene sonuna kadar paylaşım tamamlanacak ve verilecek bilgiler sadece vergi amacıyla kullanılacak. Yani başka amaçlarla kullanılmayacak şeklinde de şerh düştü. Tabii bu şerhe bizim de bir şerh düşmemiz gerekiyor. Çünkü bilgiler verildikten sonra o bilgilerin nasıl kullanılacağı artık bilgileri alan makamların takdirinde, ülkelerin takdirindedir.
Kendi keyfine kalmış. Tabii. Tabii.
Kesinlikle. Şimdi burada tabii ne tür bilgiler gelecek buraya? Türkiye'deki hesap bilgileri, sene sonu hesap bakiye bilgisi, o yıl içerisinde alınan faiz bilgileri, temettü gelirleri. Eğer direkt kira veya emeklilik olarak buraya bir bildirim yapılmayacak ama buradaki sıkıntı şu, hani ipin ucunu göstermek derler ya.
Kira gelirleri.
Şimdi burası ipin ucunu gördüğünde onu çekecek. Nasıl çekecek?
Evet.
Kişiden isteyecek. Ne isteyecek?
Evet.
Bana hesap özetlerini getir diyecek.
Eyvah.
5 yıllık, 10 yıllık.
Eyvah.
Bunları getirdiğinde zaten bütün giriş çıkışlar görülecek. İşte o zaman o kira gelirleri, emeklilik gelirleri ya da bilimum Ülkeye girdikçe yatırılan para miktarları gözükecek ve izaha muhtaç bir durum haline gelebilecek dosyalar.
Hı. Evet.
Ve ondan sonra da bu kişi yardım alıyorsa tabii ki yardım aldığından dolayı bir takım cezalarla karşılaşabilir. Sadece vergi amacıyla kullanılacak demek çok optimist bir yaklaşım olur. Çok iyimser bir yaklaşım olur.
Hı.
Yani bizim bu noktada vatandaşları uyarmak boynumuzun borcu. İnsanlar dikkat etmesi gerekiyor. Durumlarını ivedilikle hukuka uygun hale getirmek zorundalar.
Peki Türkiye'deki işlemlerde vergisini ödemişse bir vatandaş her şeyi normal akışında ödemiş. Yani gayet böyle helalinden vergisini gitmiş devletine ödemiş vatandaş. Bunların bir sorun yaşarlar mı?
Şimdi Türkiye'de ödemiş olması tek başına kişiyi kurtarmıyor. Çünkü Türkiye ile Almanya arasındaki vergi rakamlarında farklılık var.
Hı. Hı.
Diyelim ki Türkiye aynen faizde %15 aldı.
Yüzde farkı diyorsun. Hı. Hı.
Burada da %24 o kişinin ödemesi gereken fark. O zaman o aradaki farkı buradaki mali makam istiyor.
Hı.
O %9'luk farkı istiyor.
Ha, vatandaşlar.
Diyor ki sen diyor bu kadar gelirin olmuş, tamam orada da beyan etmişsin. Arada bir de çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması var iki ülke arasında. Ama şu kadar farkı sen bende beyan etmemişsin.
Hı. Hı.
Bunun da bana vergisini ödemek zorundasın diyor. Ve işin kötü yanı da yıllar öncesinden olan bu mevzulardan dolayı maliye öyle bir faiz işletiyor ki Alman maliyesi.
Hı. Hı.
Bankaların vatandaşlardan almadığı ya da vatandaşları vermediği oranlarda.
Oo.
Hatta yani eskiden faizler yüksekti. O kanunlar da eskiden kalmış biraz.
Hı.
Hatta bu konu Bundesgerichtshof'da konu oldu.
Evet.
Yani en yüksek yargı merci dedi ki ya dedi her şey güncelleniyor. Maliyenin yani Finanzamt'ın bu faiz rakamlarının güncellemesi gerekiyor dedi. Ama bu dedi bu kanuna dayandığı için bunu ben yapamam dedi ve Alman Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi.
Hı. Evet.
Yani bu kanun iptal edilmesi gerekiyorsa siz iptal edin diye. Yani öyle bir iptal kararı da bekleniyor açıkçası.
Evet. Üstünden attı yani. Evet, evet.
Yani bu faiz rakamları düşürülebilir ama şu anda zaten asıl insanların belini büken geçmişteki cezalar ve faiz rakamları. Ana paradan ziyade bu.
Evet. Peki hemen bir çevirelim. Kısaca özetlerdin çünkü soru çok bugün.
Ya.
Günaydın.
Abi herkese günaydın diyeyim. Teşekkür ederim. Benim ismim Serkan. Böyle bir yayın yaptığınız için teşekkür ederim diyeyim.
Biz teşekkür ederiz.
İlk başta Talha abimiz hep orada.
Serkan, ilginç bir soru sordun.
<laughs>
Dinleyicilerimiz de duysun istedik. O yüzden seni yayına bağladık.
Abi şimdi biz buradan gider Türkiye'ye gittik yazın.
Hı.
Yanımızda Türkiye'de bir tane ev aldık.
Evet.
Burada havalimanındaki polise gittik. Dedi ki biz yanımızda bu kadar para götürüyoruz. Orada bir kağıt verdiler. Bunları doldurdu. Polis bize sordu. Dedi ki hani niçin dedi. Dedik Ferienhaus alacağız diye.
Hı.
Gittik tapuyu aldık. Bindik uçağa geldik.
Evet.
Şimdi biz bunu bir yere bildirmemiz gerekiyor mu? Veya herhangi bir şartları var mı diye Bir sorayım dedim yani.
Tamam. Avukatımız da duyuyor. Bir yazlık aldınız değil mi?
Yazlık aldık abi.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Bir ara bizi de davet edersen güzel olur.
Teşekkür ederim. Abi başımın üstünde yeriniz var derler.
<laughs> Eyvallah.
Hep biz de aynı şekilde de.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah.
Ya ben bir şey soracağım. Buradan parayı götürürken beyan ettiniz mi gümrükte?
Evet, beyan ettik. Polise gittik.
Hı hı.
Polis orada bir gümrükte bir tane kağıt verdi burada havalimanında.
Tamam.
Ne kadar para götürdüğümüzü yazdık.
Hı hı.
Nereden geldiğini yazdık.
Evet.
İşte polise çevirdik, kağıdı verdik, dedi buraya şey yazmanız lazım dedi. Ne alacaksınız diye.
Hmm.
Biz de yazdık. Ferienhaus alacağız diye.
Evet.
Hı hı.
Gittik, aldık, geldik.
Tamam.
Bunu bir yere bildirmemiz gerekiyor mu? Yani bilmiyorum. Hani böyle bir şey var mı? Sonradan başımıza iş açmayalım yani de.
Ne güzel. Peki. Teşekkür ederiz. Dinlemede kal bakalım avukatımızın cevabı ne olacak?
Ben teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hayırlı günler. Çok sağ ol abi.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Şimdi zaten ilgili kişi yapması gereken bildirimleri yapmış. Burada önemli olan 10.000 euroyu aşan kısmı beyan etmek. Bunu beyan ettikten sonra, ki bu beyanın amacı da şu.
Evet.
Yarın bir gün kendisine bu paranın kaynağı sorulabilir. Bu paranın kaynağını da izah edebildikten sonra bir sıkıntı yok.
Hı.
Yoksa ben ev aldım diyerek tekrar bir yere beyanda bulunmasına gerek yok. Eğer yardım almıyorsa, ki yardım almıyordur kişi bunu beyan ettiyse parayı zaten.
Hı. Hı. Evet, tabii ki, tabii ki.
Geçtiğimiz hatta şimdi konu açılmışken
Hı.
gümrüğünde yine arabayla geçişte Almanya'dan giden bir araçta 160 bin euro gümrükte para çıkıyor.
Çıktı.
Kişiye soruyorlar para var mı?
Hı.
Çok bir şey yok diyor. Arabada 160 bin euro kadar bir para çıkıyor.
Ama onun için çok olmayabilir 160 bin euro. Şimdi kişiye göre de o belki milyonlarla oynuyorsa 160 bin onun için harçlık olabilir.
Doğru, onun için olmayabilir. Şimdi lafı gelmişken aslında şu uyarıları da yapmak lazım. Bazen 5 kişi arabayla gidiyor. Şöyle düşünüyor. Bizim kişi başı 10 bin euro götürme hakkımız var.
Hı.
Doğru ama eğer kendisinin üzerinde olması lazım paranın. Her birinin 10 bin euro üzerinde olması lazım. Şimdi cebinde veya çantasında, kişisel kullanıma mahsus çantasında.
Cebinde. Hı.
Şimdi 50 bin euroyu alıyorlar, arabanın bir yerine saklıyorlar. Sonra bu tespit edildiğinde hani oradaki görevli şunu yapmak zorunda değil.
Beşe bölüyorlar sonra kafalar.
Siz 5 kişisiniz, ben sizin sınırınızı 50 bin euro tamam kabul ediyorum demek zorunda değil. Ona el koyabilir.
Evet.
Aynı şekilde uçakta da giderken herkesin kendi üzerinde olması gerekiyor.
Tabii. Tabii. Biz mi?
Yoksa el konulabilir.
Yani Erdinç'te gitsek 20 bin euro benim cebimde olsa Erdinç'in parası desem kabul olmaz yani.
Olmaz.
Olmaz.
Onda 10 bin olacak, sizde 10 bin olacak.
Erdinç zaten vermez.
Yaş olarak diyelim ki 5 yaşındaki çocuğumun cebine 10 bin euro koyabilir miyim?
Hayır.
Yok, yaş olarak belli yaştaki kişilerin sadece oradaki iaşesi için, günlük giderleri için birkaç bin euro olabilir belki ama öyle bir 10 bin euro sınırı koyamayız.
Belli bir reşit olması lazım. Hı, hı. Evet. Evet.
Evet.
Para kaçırmakta.
Yani zaten Sırbistan'da falan el konulduğunda Sırbistan el koyuyor ve onu geri almak çok zor. Hani onu alabilmeleri için mahkemeye gitmeleri gerekiyor.
O.
Ve paranın kaynağını tam olarak açıklarlarsa belki alma şansları olabilir ama hangi ülkede <laughs> el konulduğuna da bağlı bu durumun.
Also ganz wichtig ist natürlich auch noch die Info, die wir wirklich durchgehen müssen. Es kommt dann natürlich auch darauf an, wo man dann auch festgehalten bzw. man das Geld findet. Zum Beispiel in Serbien, sagt er, da ist es etwas schwieriger, das Geld wieder zurückzubekommen. Man müsste es über Gericht nochmal nachweisen, woher das Geld kommt, dass man dieses Geld auch wirklich legal verdient hat. Ansonsten, ja, wie gesagt, wird schwierig. Dann gibt's auch Probleme.
Evet, şimdi dinleyicilerimizden bazı tepkiler de geliyor. Günaydın.
Günaydın Kazım Bey, iyi günler, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Abi şimdi arkadaşlar mesela ne güzel bir 5 kişilik aile çalışmış, kazanmış. Bir şeyler almak için gidiyorlar değil mi? Güzel bir şey.
Evet.
Ama bu adamlar kimisi 2 saat çalıştı, kimisi 5 saat çalıştı, kimisi gece gündüz çalıştı. Hiç nasıl çalıştı, nasıl kazandın diye soran yoktur. Ama parayı nereden aldığı hemen soruyorlar değil mi?
Evet.
Ne güzel bir şey. Bu özgürlük mü, demokrasi mi? Değil. Ondan sonra adam götürse onu humara atsa hiç sormuyorlar niye humara atmıyor ama nereye harcadın neyi soruyorlar.
Neden?
Bu demokrasi mi, özgürlük mü? Değil. Böyle demokrasi, böyle özgürlük nokta nokta devam et.
Abi <laughs> çok o kadar hızlı konuşuyorsun ya.
Vallahi billahi devam et.
Hilal'di değil mi?
Ben hızlı konuşuyorum abi, ben hızlı konuşan adamım.
Hilal abi. Abi teşekkür ederim.
Hilal Karakaş, Hamburg. Reisebüro.
Şimdi Hilal abi, ben seni anlıyorum ama bir insanın yaşadığı ülkede kazancını vergilendirmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Gerekiyor canım, gerekiyor. Ona bir şey değil, ona karşı değilim. O güzel bir şey.
Yani buradaki demokrasi değil dediğini anlamadım ben senin.
Ama adamlar lazonlar para kazanıyorlar. Onu hemen nereden aldın, nereden buldun, nereden aldın? Hiç 40 tane kağıt soruyorlar, değil mi? 40 tane şey soruyorlar diyor.
Evet.
Ama adamlar bunu çalmadı ki, hepsi bunu çalıyor. Her para aklına kadar ama.
İşte zaten bak, zaten onu amaç orada o. Bu para nasıl kazanıldı diye çıkartmaya çalışıyorlar.
Evet.
Senin gibi herkes namuslu bir şekilde parasını kazanmıyor. Sorun buradan kaynaklanıyor.
Ben 15 saat çalışıyorum, yine de şey yapmıyorum.
Evet, evet.
Evet.
Kara para, bütün sorun bu kara parayı çıkartmak. Teşekkür ederim.
Ya şimdi bak Kazım Bey şunu da söyleyeyim.
Kolay gelsin.
Ben şimdi bankama gidiyorum, para yatıracağım. Kaç tane bu paraları nereden getirdin? Hep müşterilerin şeyini yazdım. Şuradan işte bilet sattık kütüklü.
Evet, işte bu kadar. Bu kadar.
Şunu şimdi bankaya yatıracağım. Kütüksüz para, banka paraya kabul etmiyor. Sen bana finansal kesildi. Banka bile şimdi zorlaştırdı şeyi.
Evet, peki anladım, anladım, anladım.
Hani batıracak.
Teşekkür ederim.
Oldu, iyi günler diliyorum. Sağ ol. İyi çalışmalar.
Sağ ol, hoşça kal. Teşekkür ederim. Şimdi Hilal abi aslında bir anlamda tepkisini koyuyor. Ne benim paramı namusumda kal. Ama sorun zaten sizin gibi insanlar değil ki. Sorun kara para yaklamaya çalışanların peşindeler sözde.
Ya tabii şimdi tabii ülkeler bu kara parayla mücadele için bir arada birçok çalışma yapıyorlar.
Sözde öyle değil mi Talha?
Hatta bu otomatik bilgi anlaşmasının gerekçesi de o kara parayla mücadele. Çünkü kara para ne demek? Yani konusu suç teşkil eden faaliyetlerden elde edilen gelir demek. Yani uyuşturucu ticareti olabilir, insan ticareti olabilir veya vergi kaçakçılığı olabilir.
Evet.
Bunlar bir şekilde bunlarla mücadele etmeye çalışıyor ülkeler. Ama tabii kurunun yanında çok yaş dayanıyor. Hatta geçtiğimiz 4-5 ay önce bir haber de yayınlandı. 10.000 euronun altını bile inceleme yapma yetkileri var. Hani şüpheli bir durumda kara para şüphesi olursa 10.000 euronun altına da el konma hakları var.
Evet.
Tabii ülkeler bu şekilde, hani burada özgürlükle suçla mücadele arasında bir hassas terazi var. Bu teraziyi düzgün tutmak lazım. Hani bazen işin ucunu kaçırabiliyor.
Evet.
Ama Alman bankaları bu konuda hani çok hassas, çok hassas.
Hassas. Evet hassas.
Türk bankaları çok hassas değil. Yani şöyle hassas değil. Türk bankalarında ve Türkiye'de nereden bulduğun yasası olmadığı için hani yatırılan paraların şeyi var bu durumda ve bundan dolayı zaten otomatik bilgi anlaşmasından Türkiye'den çok fazla veri yurt dışına gidecek ama yurt dışından pek fazla veri Türkiye'ye gelmeyecek.
Onu birazdan soracağım sana. Evet.
Sebebi de zaten yurt dışında götürüp bir anda 100 bin euro bir parayı yatırmanıza müsaade etmiyorlar.
Evet.
Yatırsanız şayet eğer karşılığı yoksa, karşılığını gösteremiyorsanız para bloke ediliyor, savcılığa haber veriliyor ve savcılık soruşturma başlatıyor.
Hmm.
Hatta 50 bin euroda daha geçtiğimiz aylarda 50 bin euro bir bedelde böyle bir soruşturma oldu burada Hamburg'da.
Evet. Evet. Peki Erdinç sen şu bu çevir Erdinç, ondan sonra soruyu sor.
Ben bir şey daha Alman devleti misal o kadar kara para peşine gidiyor. 18 yaşına yeni girmiş bir çocuğun o zaman son model Mercedes kullandığı zaman onu kontrol edecekler mi misal?
Evet.
Ya bir incelemeye girdiğinde hepsini kontrol ediyorlar. Yani onun bir vergi incelemesine girdiğinde nerede yaşıyor, hangi araca biniyor, gelirine, giderine, bunların hepsini kontrol ediyorlar tabii.
Hmm. Peki.
Bayağı bir zorlaşıyor o zaman.
Evet.
Ama sehr interessant.
Peki kısaca özetle. Şimdi dinleyicilerimizden ilginç fikirler geliyor. Talha, birini paylaşalım seninle. Peki diyor, Türkiye'deki adresi diyor bankalara versek nasıl olur? Pratik çözüm olmaz mı diyor. Zaten anlattığımız bu değil mi bizim? O kişinin adı soyadı kimlik TC'den dolayı buraya gelen bilgisi. Nereye verirsen ver.
Şimdi şeyi kastediyor. Otomatik bilgi anlaşması ikamete dayalı bir anlaşma olduğu için sadece yurt dışında ikamet edenlerin verisi paylaşıma girecek. Bu da şu demek oluyor. Yani Türkiye'de ikamet eden bir kişinin, ikamet ediyor gözüken bir kişinin verisi gelmeyecek.
Hmm.
Hani bundan dolayı bazı kişiler hani Türkiye'de ikametini Türkiye gibi gösterip yurt dışında yaşamaya devam edip bu kapsam dışına çıkma yoluna geçtiler.
Hmm.
Ama sonuçta yurt dışındaki ülkeler de saf değil.
Evet.
Hani bu durumu biliyorlar. Bu durumu incelemeye alabilirler. O bankaları incelemeye alabilirler. Zaten şu anda Türkiye Otomatik Bilgi Anlaşması'na başladım dediği halde gri listeden çıkartılmadı. Şimdi sonuçlar gelecek.
Hmm.
Belki de bütün bilgileri aldıktan sonra diyecekler ki bu bizim için yeterli değildi. Biz şu kadar kişinin bilgisini bekliyorduk ama bize bu kadar kişinin bilgisi geldi. Hani bu kendini Türkiye'de gösterenlerin bilgisini de istiyoruz dedikleri anda, yoksa sizi kara listeye alırız dedikleri anda bu sefer Türkiye bunları da elemeye tabi tutacak.
Hmm. Hmm.
Çünkü bir kısım bilgileri buraya göndermeyecek, bir kısmını gönderecek.
Evet. Evet.
Ama böyle bir baskı aldığı anda tabii ki bu durumda daha detaylı araştırma yapacak.
Hmm.
Almanya'da bir kişinin ne zaman Almanya'ya girdiği çıktığının kayıtlarını bulamazsınız. Giriş çıkış kayıtları tutulmuyor.
Hollanda'da tutulmuyor ama Türkiye'de kim, ne zaman, hangi tarihte ülkeye girdi, hangi dakika girdi, hangi saniye girdi hepsi kayıt altındadır.
Tabii git. Tabii. E-Devlet'ten baktın mı görüyorsun zaten.
Kişi E-Devlet'ten de görebiliyor, emniyet birimleri, SGK birimleri, bazı devlet birimleri de bunu görebiliyor.
Hı.
Hani bir kişinin gerçekte yurt dışında mı yaşıyor, yaşamıyor mu bunun tespiti Türkiye için çok kolay.
Evet.
Hani yurt dışındaki ülke için bu o kadar kolay değil ama yurt dışındaki ülkeler Türkiye'ye baskı yapabilir ki bugüne kadar da bize zaten öyle diyorlar. Hani bize baskı yapılıyor, ondan dolayı bu bilgileri veriyoruz.
Hı.
Demek ki baskının dozajı artsa başka bilgiler de verilecek.
Hı. Evet.
Kendini Türkiye'de oturuyormuş gibi gösterenlerin verisi de demek ki verilecek. Hani onun için onu çok güvenli bir yol olarak görmemek lazım.
Evet. Peki Erdinç çevir, bu da ilginç bir soru.
Diyelim ki bilgi lazım bana. Ne yapmam lazım? Nereye gitmem lazım bilgi bulmak için? Diyelim ki ben 3-5 kuruşum var Türkiye'de. Burada da 3-5 kuruşum var. Arbeitsamt'tan 3-5 kuruşum geliyor. Emekli olacağım 2 sene sonra. Bu Teilzeitrenteye girmek için hazırlık yapıyorum ya da öyle bir şey. Ne yapmam lazım? Yani yakalanmamak dediğim yanlış kelime. Doğru yoldan gitmek için nasıl yola başvurmam lazım?
Yani bu vakitten sonra yapılması gereken en doğru adımlar herkes bulundukları ülkelerde kendi durumlarını hukuka uygun hale getirecek. Hukuka uygun hale getirmek için de kendine yakın bulduğu avukatlarla, muhasebecilerle görüşerek danışmanlık alacak. Yani diyelim ki bildirmeniz gereken bir geliri bildirmediyseniz bunu bildireceksiniz. Bunu sonradan da yapabilirsiniz. Mesela 2019 yılına ya da 2020 yılına henüz daha vergi beyannamesini vermemişseniz doğru ve düzgün vermelisiniz. Türkiye'de bir kira geliri varsa bunu bildirmelisiniz. Emeklilik geliri varsa bunu bildirmelisiniz. Hani ben şöyle pratik yollarla bunu kapsamı dışından çıkayım derseniz tamam, bir vakitte kadar bu sizi götürebilir ama bir vakitten sonra olay içinden çıkılmaz bir durum halinde alabilir.
Yani sadece sosyal yardımı alanlar değil, beyan etmeyenler de bayağı bir...
Kesinlikle. Yani birçok insan şu konuda yanılgıya düştü. Ben zaten sosyal yardım almıyorum, oh olsun sosyal yardım alanlara, oh olsun onlara dedi ki anlaşmanın sosyal yardım alanlarla bir ilgisi alakası yok.
Evet.
Onlar dolaylı olarak etkilenecekler. Doğrudan doğruya vergiyle alakalı bir konu olduğu için vergi mükellefi olan herkesi etkiliyor bu.
Hı. Evet.
Herkes bundan az ya da çok etkilenecek. Şimdi milyonlarca veri buraya geldiğinde mektuplar gelecek.
Hı.
Şimdi bizim insanlarımız bürokrasiden pek anlamıyor.
Hı.
Bir yerden bir mektup geldiğinde adeta psikolojisi bozuluyor. Ya ne yapacaklar, beni asacaklar mı, kesecekler mi, atacaklar mı?
Evet. Evet, evet.
Ki geçtiğimiz haftalarda birçok basın organında vatandaşlıklar iptal edilecek diye çok uç haberler de yapıldı.
Evet.
Hani biz zaten geçtiğimiz haftalarda telefon görüşmemizde bunu söyledik.
Evet. Evet.
Hani vatandaşlık iptalleriyle alakalı bir konu değil bu.
Evet.
Hani kolay kolay vatandaşlık bu tür sebeplerden dolayı Almanya'da iptal edilmez.
Evet. Evet.
Başka ülkeleri de biz bilemeyiz. Ama 110 ülkeyi ilgilendiren bir konu olduğu için ister istemez yurt dışında yaşayan insanların bir takım telafisi güç ya da imkansız zararları ortaya çıkacak. Ama bu zararlar ortaya çıkmadan şimdiden İşin ehli hukukçularla, işin ehli muhasebecilerle oturup bir yol haritası çizebilirler.
Hmm. Peki şimdi yorucu olmazsa senin için arka arkaya bağlıyorum Erdinç soruları. Şimdi güzel de bir soru var. Diyelim ki yıllarca burada çalışmış bir anne baba yıllar sonra Türkiye'ye kesin dönüş yapmışlar. Orada yaşıyorlar. Mal mülk böyle gırla müthiş yazlıklar, daireler, her şey. Bunlar rahmetli olduğunda kalan miras sorun çıkarır mı burada?
Şimdi birinci dereceden kalan yakınlarla alakalı, yani çocuklara kaldıysa 400 bin euroya kadar vergiden muaftır. Ama bunun şartı bir ay içerisinde bildirim yükümlülüğü var. Yani bu kişi miras kaldığında bunu bildirirse 400 bin euroya kadar herhangi bir vergi ödemediği gibi bu parayı direkt adeta sözüm ona aklamış oluyor. Yani aklamaktan ziyade şu kayıt altına almış oluyor.
Evet.
Yani bir şekilde artık bildikleri bir para veya bildikleri bir mal varlığı haline gelmiş oluyor.
Evet. Evet.
Onun için insanların doğru adım atmaktan veya doğru bilir kişilere gitmekten çekinmemesi gerekiyor.
Evet.
Birçok insanın belki de Türkiye'deki parası, Türkiye'deki mal varlığı ki çoğu %90'ının anasının <laughs> ak sütü kadar helal ve helal parayla kazanmış konular.
Mutlaka. Mutlaka.
Ama otomatik bilgi anlaşmasında belli bir para sınırı konulmadığı için herkesi kapsıyor. 1000 dolar olanı da kapsıyor, 100 bin dolar olanı da, 1 milyon dolar olanı da kapsıyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla birçok insan bundan dolayı kaygı duyuyor.
Ya yarım milyonluk bir araba zengin bir amcamdan bana kaldı.
Amcasına kalsın. Kalsın.
Şimdi her akrabalık derecesinde bu oran değişiyor. Mesela eşten kalan mirasta 500 bin euro sınırı var. Yani çocuklara kalanlarda 400 bin ve bu azala azala gidiyor. Dolayısıyla onda da azalan bir vergi rakamı var.
Evet.
Onun bu Schenkungssteuer deniyor. Hani bu onunla aynı tabela. Hani bu sadece miras olarak değerlendirmeyelim, hediye olarak da değerlendirelim. Hediyelerde de böyle belli rakamlarda vergiden muaf sınırlar var. Ve ben buna az önce sen Selbstanzeige olarak tanımladın. O olabilir ama birçok insanın Selbstanzeige şimdi kendini ihbar kulağa hoş gelmiyor. Birçok insanın kendini ihbar edecek bir pozisyonu da yok. Yani adamın her şeyi usulüne uygun. Sadece zamanında bildirimleri yapmamış. Sonradan yaptığında diyelim ki zamanında 400 bin euro miras kalan bir kişi bunu bildirmediyse sonradan bildirdiğinde buna çok büyük bir ceza gelmez. Zaten vergiden muaf bir sınır. Ne zaman cezalar çıkıyor? Ödenmesi gereken bir vergi ödenmediğinde yıllar içerisinde maliye diyor ki ben o zaman bunu bildirseydin 50 bin euro senden vergi alacaktım. Cezası bu kadar, faizi bu kadar diyor. O zaman altından kalkılamayacak durumlara düşebiliyor kişi.
Evet. Şimdi vergi deyince Hızlı Gonzales diye kod adı kullanan bir dinleyicimiz var. Kod adı Erdinç, o adı belli değil yani. Diyor ki 3 gün önce Amtsgericht'ten 5 kişi ben işteyken evime geldiler, evi alt üst etmişler. Nedeni ise NRW eyaletinde, yani Dortmund'da 2015'ten beri faaliyette olan bir firmanın vergi kaçırdığı için ve benim de o vergilere şahitlik yaptığımı söylediler. O yüzden evimde döküman arıyoruz dediler. Benim bu olaydan haberim yoktu. Normal Hamburg'da işçi olarak çalışıyorum. Şimdi ben ne yapacağım diye.
Şimdi bunun evini aramışlar ama başka birinin...
Evet, evine başka firmanın vergi kaçırdığından dolayı daha önce orada çalışıyormuş.
Normalde işçilerin evinin basılması çok alışılagelmiş bir durum değil ama bazen bu naylon fatura olayları olabiliyor. Yani maliye bir yerden bir naylon fatura bulursa veya hani onun da bir organizasyon içerisinde yer aldığını tespit etmişse bir insan işçi, gerçekte işçi gözüküyordur ama aslında görünen işçidir ama perde arkasında işverendir.
Hmm. Hmm.
Perde arkasında işi yönetendir, yönlendirendir ya da müdürüdür, gizli müdürdür.
Hmm.
Hani bir şekilde
Orada hiç çalışmamış. Yazdı hemen. Orada hiç çalışmadım abi diyor.
yani normalde o zaman o iş yeri acaba onun yerini iş yeri adresi olarak mı göstermiş basılan yeri? Hani bunu o evrakları bir avukata götürüp bu işlere bakan bir avukata götürürse daha iyi olur.
Hmm. Hmm. Evet, buradan.
Hani teknik olarak şu konuya mesela ben bakmıyorum. Hani onu o işlere bakan bir avukata götürecek. Orada bir şekilde neden ona geldiklerini, neden aradıklarını anlayacak.
Evet.
Çünkü mahkeme kararı olmadan bir insanın konutunun aranması mantıklı değil.
Evet, mutlaka evet değil. Peki. Perşembe, cuma bize bir vakit ayırırsan bu sorular bitmiyor. İnan o kadar çok sorular geliyor ki bu soruları yani ancak bir bu programda vaktin ola perşembe ya da cuma sana hangisi uyarsa dinleyiciler çünkü çok yazmışlar.
<laughs>
Yani herkesin kendine göre işte emeklilikten tut mirasa kadar işte e-devletteki sorunlar, otomatik bilgi paylaşımı hala devam ediyor.
Evet.
Haftaya bir programa daha sıkıştıralım.
Memnuniyetle tabii biz daha ön sözü bitirip içeriğine giremedik konunun yani.
Evet, mesela emeklilikle ilgili sorular soruyorlar.
Abi hızlı konuşursan canlı yayın alayım seni.
Şimdi öyle bir şey ki euro dolar Türkiye Cumhuriyeti'nin en düşük dönemini
Hızlı konuşacaksan canlı yayın alayım seni.
Evet.
yaşarken burada Avrupa'da yaşayan insanların emekli olmakta bu sene sonuna kadar mı öbür sene mi, nasıl bunun durumu?
Ama ben konuyu dinlemem lazım. Canlı yayın alayım. Canlı yayında sor.
Şimdi 1 Ocak'a kadar, yani en son 31 Aralık 2020 tarihine kadar müracaat edecek olanların bir takım avantajları olacak. Gerek kur farkından olacak avantajlar, gerekse geçtiğimiz aylarda yapılandırma kanunları vardı.
Hmm.
İşte faizi cezayı silip ana parada anlaşma durumları söz konusuydu. Şimdi Türkiye'den emekli kişinin hali hazırda yapmamış ama bunu düşünen kişilerin bu konuyu gündemde tutması gerekiyor. Ama bir bilir kişiyle, bir avukat ile gündemde tutması gerekiyor. Çünkü ara ara böyle kanunlar çıkıyor. Belli süreler veriliyor, o süreler bitiyor ve konu geçmiş oluyor.
Hmm.
Ve süreler bittikten sonra insanlar müracaat ettiğinde daha da zor oluyor. İş yapacak kişinin daha da zor oluyor.
Hmm.
Ama ya ben bu işi zamanında yapamadım. Hani param yoktu ama şimdi param var. Döviz de yükseldi. Bu işi düşünüyorum dediğinde mutlaka bir çıkar yol bulacaktır.
Hmm.
Mutlaka uygun şartlarda az ödeyerek yüksek bir emekli maaşı alabileceği bir formül bulunabilecektir.
Hmm.
Herkes için olmasa da bazı kişilerin hala kazanılmış hakları var diyebiliriz emeklilik konusunda.
Evet. Mesela bir de bu Erdiş, istersen bunu çevir. Kısaca bu sorular bitmez bugün. Ben sana söyleyeyim. Sen bakma. Bir program daha yapacağız biz bu soruları.
Es kommt.
Talha bu ne diyorlardı? Barış var. Hani barış yapacağız ya.
Evet.
Varlık barışı. Bu nedir? Ya gene bir çıktı konuşuluyor. Kısa kısa onu da bir özetle de bugünlük onu da bitirelim. Varlık barışı.
Varlık barışı Türkiye'de Hani
Ya paran varsa nereden getirirsen getir, sana bir soru sormayacağız mı demek istiyorlar.
aslında öyle ama ilk başta herkes öyle algıladı.
Hı.
Biz burada da yayında da demiştik. Bakın bu demiştik, yurt dışından giriş yapma zorunluluğu var paranın. Şimdi vatandaş bir şekilde götürüyor ama gümrüklere beyan etmeden götürüyor.
Hı. Hı.
Orada ben diyor varlık barışına başvuruyorum diyor. O zaman bir işe yaramıyor.
Evet.
Yani bunun iki şartı var. Ya havale ile para Türkiye'ye giriş yapacak varlık barışında ya da gümrüğe beyan ederek bavulun içerisinde götürüp gümrüğe beyan edip ben bu parayı getirdim diyeceksiniz.
Al size para yani.
Bu olursa varlık barışından yararlanabiliyorsunuz. Bunlar olmazsa benim kasadaki paramı Türkiye'de evde yastık alttaki paramı götürdüm getiriyorum.
Evet. Bende var, yapamıyorsun.
Onu yapamıyorsunuz.
Bir dakika, bir dakika, ben bir şey kaçırdım. Varlık barışı. Neyin nesi bu? Neyin nesi? Ne?
Varlık barışı Türkiye'de ilk başta 30 Haziran'a kadar bir süreydi. Bu süre
Şimdi gördüm, Erdinç'te gördük onu. Yani açtı Erdinç o sayfayı.
Cumhurbaşkanı tarafından uzatıldı. Yani şunu yurt dışından döviz geldiği takdirde bunun kaynağı sorulmayacak. Türkiye bunun kaynağını sormayacak. Para gelsin yurt dışından, biz bunu vergi incelemesi yapmayacağız, kaynağını sormayacağız diyor.
Peki kötü işler yapıyorsa?
Ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Türkiye diyor ben sormayacağım. Ama Almanya demeyecek mi? Nereden geldi bu para?
İşte eğer bu havaleyle,
Yani şöyle bir Teufelskreis dedikleri Almanların, ona benzemedi mi bu iş?
şimdi aslında otomatik bilgi anlaşmasından da insanların yanılgıya düştüğü konu şu oldu. Biz geçen sene burada seneye bu paylaşım başlıyor dediğimizde birçok insan buna itiraz etti. Hatta bazı YouTuber'lar çıktı dedi ki ya kamu spotlarında varlık barışı oynatılıyor. Hiç otomatik bilgi paylaşımına girecek ülke, bu paylaşımı verecek ülke varlık barışı mı yapar dedi. İnanmayın bunu söyleyenlere dediler. Ve insanlar buna güvenerek ya tabii bizden para gelsin diyorlar, neden bizim bilgimizi versinler diye düşündü.
Evet.
Ve bir şekilde götürmeye devam ettiler.
İşte. Şimdi ne oldu?
Şimdi ne oldu? Hem otomatik bilgi geldi hem varlık barışı var. <laughs> Yani adamın parası bir şekilde varsa bu para buraya bildirilecek.
<laughs> Evet.
O varlık barışı, yani Türkiye diyor ki ben burada hesap sormayacağım diyor. Ama yurt dışını bilemez.
Ha. Evet.
Yurt dışını da takip edemez.
Gerisi beni ilgilendirmez diyor.
Gerisi beni ilgilendirmez diyor.
Erdinç'in dediği gibi burada şeytan oyunu var yani. <laughs>
Yani doğru yoldan gittikten sonra baş ağrıtmaya hiç gerek kalmıyor.
Şunların da başı ağrımayacak. Burada bizi dinleyenler arasında Türkiye'den Man Adası'na, Virgin Adası'na falan yüksek miktarda para göndermiş insanlar varsa bu paralarını geri Türkiye'ye havale ederlerse onlara da bir sorun olmayacak.
Sorun yok.
Yani onlar da rahatlıkla paralarını Türkiye'ye gönderebilirler, geri gönderebilirler.
Peki.
Ama niye oraya yollayayım ki Türkiye'ye varken Man Adası'na?
İşte Man Adası'na zamanında giden para tekrar Türkiye'ye dönerse varlık barışına giriyor.
Ama işte orada vergiyi kaçırmak için.
Çünkü döviz tekrar geliyor ya, hani o zaman da vergi incelemesi yok.
Nereden getirdin yok. Hmm. Hmm. Peki.
Ha, maksat döviz gelmesi. Şimdi anladım varlık barışını.
Şimdi döviz gelmesi maksat.
Ha.
<laughs> Peki evet, evet.
Ya açık konuşun benimle. Ben biraz bozuk paraya aklım çalışmıyor benim.
Okey. Peki. Sevgili Talha, çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta Perşembe ya da Cuma günü vaktin olursa yine seni buraya bekliyoruz. Bu soruların devamını sana sormak için ilginç bir program oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, memnuniyetle.
Evet.
Bu ne ya?
Ya bu ne ya? 5000 euro yatırın, 250 anında kazanın.
Ya bunlar bankaların var tabii.
Bu ne böyle ya? Böyle şeylere kanan insan var mı?
İnsanları, özellikle Avrupa'da yaşayanları, değil mi Talha? Çok çabuk, biz çok temiz kalpliyiz.
Şimdi
Vallahi Avrupa'da yaşayan işçilerin hepsi çok temiz kalpli. Çok çabuk bir şekilde.
şunu da vurgulamak lazım. Çok yakında burada Almanya'da bankalar özellikle 100 bin eurodan veya 50 bin eurodan fazla parası olanlara bir belge imzalatacaklar. %0,05 faiz alacaklar.
Evet.
Negatif, eksi faiz.
Tabii tabii, eksi faiz olacak.
Yani dolayısıyla bırakın paranızı getireyim para vereyim mi, paranız olduğu için para ödemek zorunda kalacaksınız.
Evet. Peki.
Yani <chuckles> aynen.
Teşekkür ederiz. <laughs> Görüşmek üzere haftaya.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olasın.